Adım Muhammed Fatih. Hafızlık talebesiyim. Kur'an-ı Kerim başta olmak üzere Ehli sünnet vel cemaat akaidine uygun ilimler tahsil ediyoruz. Burada ihtiyaç duyduğumuz tüm imkanlar mevcut. Yemekhanemiz,
Ya Rabbi, Kur'an-ı Hakim hürmetine bizlere hayırlı rızıklar ver. Amin. Bu cennet vatanımızı her türlü kötülüklerden muhafaza eyle. Allahümme inna nes'elüke tamamen ni'me devamel afiye ve husnel hatime velhamdülillahi Rabbil alemin.
Yatakhanemiz ve diğer mekanlar bizim için en iyi şekilde hazırlanmış. Allah'ın izniyle bugün bizi eğiten hocalarımız gibi gelecekte büyük bir hoca olup sadece Türkiye'de değil dünyanın birçok coğrafyasında hizmetler ederek büyük hocalar yetiştireceğiz. Ve bu davaya ila nihaye hizmet edeceğiz.
Siz de bu hizmete ortak olabilirsiniz. İsmail Ağa Çağrı Merkezi 0850 811 77 77 İsmail Ağa Camiası.